Son dönemde yaşanan gelişmeler ışığında strateji raporumuzdaki öngörülerimizin bir kısmını güncelliyoruz. Önceki raporumuzda yabancı girişleri ve ortodoks para politikasına dönüş çerçevesinde 2021 yılı boyunca sürmesini beklediğimiz pozitif görünümün gerek iç gerek dış gelişmelerle bir miktar değiştiğini düşünüyoruz. Küresel risk iştahında belirleyicinin Amerika'daki enflasyon beklentileri olacağı kanısındayız. Aşılamalara ilişkin olumlu gelişmeler ve merkez bankalarının destekleyici tutumlarını sürdürmesi mali teşvik beklentileri küresel risk iştahını artırmıştı. Ancak Nisan ortası itibariyle dünyanın sadece %7'si en az bir doz aşıya ulaşabilmiş durumda. Bu rakam sene başındaki beklentilerin çok altında. Yine de ekonomilerin Covid-19'la yaşamaya alışmaya başlamalarının da etkisiyle global ekonomik aktivitedeki canlanma yılın ilk çeyreğinde devam etti. Ancak global ekonomik aktivitede canlanmanın devam etmesi ve enflasyonun da beklentilerin üzerinde seviyelere yükselmesi ihtimali azımsanamayacak ölçüde yüksek görünüyor. Covid-19 sonrası yaşanan tedarik zinciri sorunlarına bağlı olarak yaşanan ham madde sıkıntıları ve navlun fiyatları artışı da enflasyonist riskleri artırıyor. Her ne kadar Fed enflasyondaki yükselişin geçici olacağı konusunda piyasayı ikna etmeye çalışsa da enflasyon artışı piyasalarda paniği artırabilir. Amerikan tahvil faizlerinde %2 civarı seviyeler artık genel piyasa beklentisine dönüşmüş durumda. Yıl içinde 2,5'lara doğru yaşanacak bir yükseliş hisse senetlerinde sert satışa yol açabilir. Yurt içinde son dönemde bozulan yabancı yatırımcı algısının iyileşmesi biraz zaman alacak gibi görünüyor. Buna karşın sıkı para politikasının korunması, Türk lirasının mevcut seviyelerde dengelenmesini hatta dışsal faktörlere de bağlı olarak bir miktar değerlenmesini sağlayabilir. Mevcut enflasyon eğiliminin Ağustos-Eylül dönemi öncesinde kısa dönemde bir faiz indirimine izin vermeyeceğini düşünüyoruz. Politika faizini yıl sonunda %17 civarında öngörmekle birlikte Merkez Bankası'nın daha yüklü bir indirim süreci yürütmesi ihtimalini de göz ardı etmiyoruz. Buna göre Türk lirasının yılın genelinde zayıf kalabileceğini düşünüyoruz. Türk lirasının Kasım ayından Mart ayına kadar yaşadığı olumlu ayrışmanın yerini sonrasında negatif ayrışmanın aldığını görüyoruz. Bu nedenle daha önce 7.90 seviyesinde öngördüğümüz 2021 yılı ortalama dolar TL kurunu hali hazırda 8.20-8.25 olarak bekliyoruz. Daha önce Nisan ayında kabaca %17 ile zirve yapmasını beklediğimiz enflasyon için Mayıs ayında %18'lerin görülebileceğini düşünüyoruz. Sene sonu TÜFE tahminimizi ise %11.3'ten %15'e revize ediyoruz.
Turizm ve inşaatta yaşanan daralmaya rağmen çok güçlü seyreden imalat sanayi aktivitesini dikkate alarak daha önce %2,5'tan 3,5'a revize ettiğimiz yıl sonu büyüme beklentimizi sabit bırakıyoruz. Güçlü vergi tahsilatı performansı, kurumlar vergisinin yükselişi ve hedeflerin çok üzerinde beklediğimiz enflasyonun etkisiyle vergi geliri projeksiyonlarının 65-70 milyar TL kadar aşılabileceğini düşünüyoruz. Faiz dışı harcamalarda öngörülen %9,2'lik artışın gerçekleşmesini güç bularak bütçe açığının milli gelire oranını %4,2 olarak tahmin ediyoruz. Cari açık beklentimizi ise sene başında öngördüğümüz 19 milyar dolar düzeyinden 24-25 milyar dolara yükseltiyoruz. Bazı makro senaryolarımızı oluştururken varsayımlarımızsa şöyle. Merkez Bankası'nın kısa vadede faiz artırmayacağını varsayıyoruz ancak sonrasında parasal gevşeme konusunda önceki döneme göre daha cesur olabileceğini düşünüyoruz. Turizm gelirlerinde 2020'ye göre kabaca %50'lik artışla 14-15 milyar dolar öngörüyoruz. Vaka artışları nedeniyle kapalı kalacak iş yerlerinin hizmet sektörüyle sınırlı kalacağını düşünüyoruz. Amerika-Çin ilişkilerinde çekişmeler olsa da kopma olmayacağını varsayıyoruz. Merkez bankalarının destekleyici tutumlarının süreceğini, Amerikan tahvil faizlerindeki yükselişle küresel risk iştahının sene başına göre yavaşlayacağını düşünüyoruz. Brent petrol fiyatının yılbaşındaki 53 dolar yıl ortalaması beklentimizin üzerinde 65 dolarda gerçekleşeceğini, yılın kalanının 65-70 dolar bandında söz konusu olacağını varsayıyoruz. İç jeopolitik gelişmeler dönemsel dalgalanma yaratsa da Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ve veya Rusya ile ilişkilerin kopma noktasına gelmeyeceğini varsayıyoruz. Bu varsayımlar çerçevesinde oluşturduğumuz 2021 yılına ilişkin baz senaryomuzun yanında birer de iyi ve kötü senaryomuz var. Buralarda beklentilerimiz şöyle şekilleniyor. Amerika'da kontrollü enflasyon, yüksek aşılama hızı ve ekonomilerde canlanmanın sürmesi, içeride ise sıkı para politikasının korunmasını baz alan iyimser senaryomuzda yıllık ortalama dolar TL beklentimiz 8,05 seviyesinde bulunuyor. Bu senaryo %14 yıl sonu enflasyon, %15,5 politika faizi ve %4 büyüme öngörüyor. Yüksek Amerikan enflasyonu, jeopolitik baskının artışı, Merkez Bankası'nın ise erken, örneğin Haziran'da faiz indirimi yapmasını, mutasyonlara karşı etkisiz kalabilecek aşıları dikkate alan kötümser senaryomuzda ise dolar TL yıllık ortalama beklentimiz 8,55 lira seviyesinde. Bu senaryoda enflasyon beklentimiz %17,3, politika faizimiz %20,5, büyüme beklentimiz ise %2,8.
Piyasalara ilişkin beklentilerimiz açısından bakıldığında indirgenmiş nakit akışı modellerimizde kullandığımız risksiz faiz oranımızı %13,5'tan %16'ya yükseltiyoruz. BIST 100 endeks hedefimizi ise 1750 seviyesinden 1575 puan seviyesine düşürüyoruz. Endeks hedef değişikliğimizin ana nedeni artan faiz ortamıyla beraber global anlamda da faizlerin artma riski olasılığını değerlemelere gerçekçi olarak yansıtmak. Borsa İstanbul'un gelişen ülkelere kıyasla %33 olan firma değeri FAVÖK iskontosunun geçen sene sonuyla aynı düzeylerde kaldığını görüyoruz. Tarihi olarak %18 olan bu iskontonun risk priminde düşüşler halinde kapanabileceğini öngörüyoruz. Özellikle iskontolu işlem gören özel bankaların kısa ve orta vadede kredi sağlık performansının hisse senedi fiyatları için belirleyici olacağı kanısındayız. Bankalar arasında Yapı Kredi, Akbank ve Garanti'nin endeks üzerinde getiri potansiyelini yüksek buluyoruz. Banka dışı şirketler arasındaysa Arçelik, BİM, Coca-Cola İçecek, Enerjisa, Erdemir, Kardemir, Koç Holding, Sabancı Holding, Koza Anadolu, Mavi, Migros, Petkim, Şok, Türk Telekom, Turkcell ve Ülker Gıda'yı endeks üzerinde getiri potansiyeli taşıyan şirketler olarak görüyoruz. Model portföyümüzde ağırlık oluşturulurken güçlü ve sürdürülebilir nakit akışı, öz varlık karlılığı gelişiminin devamı ve cazip çarpanlara sahip oluşunu baz alıyoruz. Bu öngörüler ışığında model portföyümüz Arçelik, Erdemir, Koç Holding, Mavi, Migros, Sabancı Holding, Şok, Türk Telekom, Turkcell ve Yapı Kredi'den oluşuyor.